Aman tanrım Mızraklı. Geldiğin için teşekkür ederim. Bu arada bir drama varmış, haberin var mı?
Aa, var ama ah, konular hakkında pek konuşmak istemiyorum artık. Dramaları bırakacağım sanırım. Gerçekten yorulduğumu hissediyorum ve mental olarak çok çöktüm.
Aman tanrım. Dramaları bırakacak mısın? Biz ne yapacağız Mızraklı? Bizi böyle bırakamazsın.
Hey hey, sakin ol. Jahrein var. Ondan dinlersiniz dramaları falan. Yani ne bileyim. <laughs> Ve sizi böyle bırakmak istemezdim. İçimden geçmiyor ama yani yoruldum.
Hayır. Doğru olamaz.
Evet doğru.
Hayır Mızraklı. E, bir dakika. Burnun kanıyor.
Aman tanrım. Hayır. Ne? Ah, bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Başım dönüyor.
Ama aman tanrım Mızraklı. Ne oldu? İyi misin? Hayır, hayır bir şey oluyor. Ne? Aman tanrım.
<laughs>
Buna inanamıyorum. Şaka yapmışsın. Hayır.
Sadece ketçaptı. <laughs> Bunu yediğine inanamıyorum.
Sen korkunç bir adamsın.
<laughs> Neyse tamam. Şimdi senin gönlünü alırım. Gel bakalım şu drama hakkında bir konuşalım.
Ya dinliyorum.
Gel gel. O bunu demiş, şunu demiş. Şunu demiş. Aman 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 kim geliyor? Efe Aydal geliyor. Burhanettin geliyor. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mızraklı. Bugünkü konumuz Efe Aydal ve Burhanettin Mumcuoğlu draması olacak. Bu ikili neden birbirine girdi? İki ateistin, avukat ve müvekkilinin dramasına şahit olacağız bu podcast'te. Ve evet, bu videonun girişi size bir şey hatırlattı mı? Eski takipçilerim bu girişin hangi videoya ait olduğunu biliyor. Tuna Yiğit, Beyer Stefano draması. Başlamadan önce size bir haber vermek istedim. Önemli bir gelişme oldu arkadaşlar. Tuna Yiğit videolarımı izleyip ikinci videoma bizzat yorum yazdı. Yaptığım mizahı, enerjimi çok sevdiğinden söz etti. Akabinde ben de bir iyi niyet elçisi misali ona sizin dileklerinizden bahsettim, endişelerinizden bahsettim ve sizin Sims'e olan ve Tuna'ya olan sevginizden bahsettim. Rica ettim. Fakat bu yakında Sims videoları çekmek istemediğini bana söyledi. Bu sinyali verdi. Bundan da haberiniz olsun dedim. Yani evet, biraz sad bir bilgi. En azından Tuna ile ilgili bir, nasıl desem, haberimizin olması, kanalımıza ve bize böyle bir yorumda bulunması tabii ki de çok güzeldi. Geçtiğimiz günlerde böyle de bir gelişme oldu arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Tuna Yiğit kardeşimiz de artık kanalımızın, videolarımızın haberdarıdır. E isterseniz gidip hani o yorumları da okuyabilirsiniz. Öyle yani, Mızraklı abiniz size Tuna Yiğit'ten haberler getirdi. Biliyorum onun videoları da beni keşfeden birçok insan var bu kanalda. Boynumun borcu olarak bildim. Bu yüzden bahsetmek istedim. Tuna Yiğit'i çok sevdiğinizi biliyorum. Onunla ilgili gelişmeler bu kadardı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hep siz mi bana Tuna Yiğit'le ilgili haber getireceksiniz? Abi şöyle olmuş, abi böyle olmuş. Bu sefer de ben getireyim dedim.
<laughs> Neyse şimdi Tuna Yiğit olaylarını bilmeyen, bu video ile ilk kez karşılaşan insanlar şu an illümemati oldu. Ne olduklarına şaşırdılar ama bundan bir bahsetmek istedim. Ve şimdi gelelim esas konumuza. Drama masamızda anatomilerini ağırlayacağımız iki yakın arkadaşın hikayesine. Efe Aydal ve Burhanettin Mumcuoğlu'nun dramasına geçelim. Ama geçmeden önce her zamanki o hatırlatmamı yapıyorum. Biliyorum illallah ettiniz artık. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani beni de anlayın. Buna ihtiyacım var. Eğer beni sevdiyseniz bir abonelik ateşlerseniz çok çok mutlu olurum. Sevaba girmiş olursunuz bu arada. Buna ihtiyacım var. Eski arkadaşlarımız da yeni arkadaşlarımız da bildirimleri lütfen açsın. Unutmayasınız efendim. Bu benim için çok önemli. Bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Bu yüzden haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın. Kanala abone olun. Beğeni, işte hype ne biliyorsanız yapın. Allah ne verdiyse yapıştırın. <laughs> Eğer bir de durumunuz varsa, ya ben seni çok sevdim, ben sana destek de olmak istiyorum, sen lütfen içerik üretmeye devam et lütfen diyorsanız da katıl üyeliklerimiz açıldı arkadaşlar. Ki başıma neler geldi bu katıl üyelikleri için. Neler geldi. Paranormal bir deneyim bile yaşadım. O konuyu da biliyor arkadaşlarım, eski takipçilerim. Lütfen Allah rızası için bir on beş liralık Dramakolik <laughs> üyeliği alın. Buna ihtiyacım var. Yani o on beş liralık üyelik için başıma neler geldi neler. <laughs> Durumunuz varsa bir de oradan beni boostlarsınız, destekçi olursanız çok çok sevinirim. Yani öyle. Uh, evet, reklam faslımız da geçtiğine göre şimdi isterseniz gelin şu drama neymiş ondan bir bahsedeyim. Efendim şimdi her şey Efe Aydal'ın avukatı ile ilgili yaptığı çarpıcı açıklamalarla, sansasyon iddialarla başlıyor. Söylediğine göre beyefendinin, Efe Aydal'ın, Burhanettin Mumcuoğlu yani diğer adıyla Burhi olarak bilinen ve daha çok Jahrein'in avukatı olarak tanıdığımız, aslında Efe Aydal'ın da avukatıymış bu arada, şahıs hakkında söylenilen o ki siyasete atılmayı düşünüyormuş ve Zafer Partisi'ne gitmeyi planlıyormuş. Ümit Özdağ da Müslüman bir insan olduğu için, Burhi denen adam da ateist olduğu için, ki bunların hepsi bir iddiadır bu arada, altını çizeyim yeniden. Siyasete atılabilmek için, Zafer Partisi'ne girebilmek için Efe Aydal'ın deyimiyle yeniden Müslüman olmuş bir ateistken. Wow. Just wow.
Wow.
Evet.
Wow.
Wow.
Yeah.
<laughs> Ben, ben hayatımda böyle bir iddia görmedim. Çok sert, gerçekten çok bitirici bir insanın kariyerini yani daha başlamadan bitirebilecek bir iddia bu. Oo abi ne yaptın dedim yani. Çünkü çocuğun eğer gerçekten adamın daha doğrusu niyeti varsa neden arkadaşı olarak, senin bir de avukatın bu adam, neden böyle ifşalıyorsun? Yani neden böyle bir açıklama öne sürüyorsun? Bence kariyerini de baltalayacak bir iddia bu ve çok tehlikeli arkadaşlar ya. Ben pek tasvip etmedim. Konuyu çok uzattım biliyorum. Merak etmeyin, geçeceğim. Yorumlarıma da geçeceğim ama öncesinde gelin şu dramanın kesitlerinden koyayım. Birinci ağızdan iddiaların sahibi olan Efe Aydal'dan bir dinleyin. Sonrasında Jahrein'in konuyla ilgili görüşlerinden biraz bahsedelim. Ardından yorumlarımla burada olacağım. Sizi bekliyor olacağım.
Şu anda hala da aktif siyasetçiler, yani bizim desteklediğimiz aktif siyasetçiler yine de bir kuşak geri olduğu için, yani benim annemin babamın kuşağı hala da, yani düşün en genç siyasetçi dediklerimiz önemli liderlerden bahsediyorum tabii. Hala da benim annem babamın kuşağındaki siyasetçiler olduğu için veya onun bir altı, o kuşağın bir altı, aynen aynen o kuşağın bir altı oldukları için onlara hala da tam anlamıyla işte Müslüman olmamak, gayrimüslimlik. Hele ki ateistlik ama genel olarak gayri, gayrimüslimlik gibi geliyor abi. O yüzden de işte ateist olarak böyle çok yaklaşamıyorsun Türkçü gruplara veya siyasi görüşlere, siyasi e, oluşumlara çok fazla yaklaşamıyorsun. Be- belli bir noktaya kadar yaklaşabiliyorsun. Daha fazla yaklaşabilmen için e, imana geldim falan demen lazım. Bir anda böyle. Yani işte o söylediğim olay o işte. Zaniyer Kılıç, Burhi Müslüman mı oldu demiş de söylediğim olay o işte abi. Yani belli bir, bu bir gerçek. Şey sevmiyor, hoca sevmiyor. Yani Ümit, Ümit Hoca pek sevmiyor ateist takılanları. Dışarıdan açıkça söylemiyor ama ateist takılanları pek sevmiyor. Alakası var mı yok mu ben bilmiyorum tabii ki de. Kimseye hiçbir şey itham etmiyoruz. Kimseye hiçbir şey itham etmiyoruz. Alakası var mı yok bilmiyorum. Yani onu söyledi zaten, açıklamış. Kendi yayınında açıklamış Müslüman oldum diye. Onun yaşla pek alakası yok. Ümit Özdağ kaç yaşında ama İslam sentezli bir milliyetçilik yapmıyor. Şimdi işte olabilecek en laik aslında C H P'den bile daha laik. Çoğu insan bunun farkında değil de. E, Zafer C H P'den bile daha laik ama tam olarak şey yapamıyorlar. Dini tamamen ayırt edemiyorlar. Yani çıktıktan sonra hala şükür namazı kılacağım diyor mesela. Şimdi bunu diyen birisi ne ateist olarak çok fazla yaklaşamazsın. Yaklaşamıyorsun maalesef. Burhi gerçekten Müslüman mı oldu? O zaten onu e, seyircilerine açıkladı ya. Çünkü seyirciler geldi bana mesaj şey yaptılar. Yorumlara yazdılar. Abi niye Müslüman oldu Burhi falan diye. Onu konuştuk. Yani çok ayıp ediyor tabii. <laughs> Çok ayıp ediyor. Çünkü literally adam kendine Müslüman. Ben dedim yani abi dedim hani imana gelecek bir şey varsa söyle, hep birlikte imana gelelim. Bu hurilerin hepsini kendine saklamak olmaz. Bunu işte duyan o, yani ben ismini söylemeyeceğim de o istiyorsa kendi ismini kendisi söyler. Senelerdir din eleştiri yapan, din eleştirisi yapan bir kanal, bir arkadaşımız vardı. O da şaşırdı, bana mesaj attı. Abi dedi ben on beş senedir yapıyorum bu araştırmaları. Yani en gizli böyle Süryani metinlerine, Arami metinlerine kadar baktım. Bu abi dedi hani ne görmüş de imana gelmiş tekrar. Valla ben de sordum. Söylemiyor, bizden saklıyor ya. Oğlum biz de gelmek istiyoruz. Biz de gelmek istiyoruz imana. Şey diyor, geçmiş sorgulamalarımın üzerinden tekrar geçtim. Geçmiş sorgulamalar, <laughs> sorgulamalarımı tekrar değerlendirince bunun doğru olduğuna karar verdim diyor. Ayıp ya. İnsan mesela hani şöyle bir şey olur. Şunu görürsün, aa lan falan dersin. Lan bize niye söylemiyorsun? Ayıp. Biz imana gelmek istemiyor muyuz?
S**ten sonra hurma ağaçları. Ben, ben neyse bana niye şey olmuyor hurma ağaçları? O hurmadan ben niye yemeyeceğim abi? Biz istemez miyiz oğlum? Irmağın şeyinde, ırmakların böyle şarap ırmaklarının şeyinde hemen yanında şöyle. Otların arasında şöyle bacak bacak üstüne attı falan. Huriler yağsın üstümüze. Onlar gelsin istemez miyiz abi? Hani biz gerçekten bizim arkadaşlar da şaşırdı. Ya dedi ne görmüş yani? Hani valla şey gördüm dersen <laughs> çığlığı basarım. Bir gün ağacın altında oturuyordum. Bu karıncaların mükemmel düzenini gördüm falan dersen yakıştıramadım. Evet ben de yakıştıramadım abi. Literally kendi de Müslüman. Nihil Novi. Şu sıralar çok kişi Müslüman oluyor. Allah seriye bağlı demiş. Sherlock deist olsa bir nebze anlarım. Ben de öyle sandım. Ben Tengri deist öyle bir şey sandım. Yok İslam bayağı. Ferdice Allah'ı görmüş. <laughs> Bak e, şaka maka bir e, seyircim vardı. Hristiyan öyle olmuş. Rüyasında İsa'yı görmüş, Hristiyan olmuş. Ciddi. O gelmiyor. Küstüm bana acaba. Kong Nişa Burhi Müslüman olduğunu nerede açıkla demiş. Yani benim duyduğuma göre yayınında açıklamış. Onun seyircileri de geldi bana yorumlara yazdılar. Abi niye Müslüman oldu falan diye. Ben daha önce yani neredeyse aynı zamanda bana da herhalde o yayını seyreden benim kendi adminlerim de bana yazdılar. Yani ikisi aynı anda oldu. Hem adminlerim bana yazdı hem de yorumlara da e, seyirciler yazmış. Ondan sonra ben de sorunca bunu şey yaptık yani. Net olarak öğrenmiş olduk yani. Maalesef. Bu sevme sevmeme olayı değil ki arkadaşlar. Yani yolu açık olsun. Herhangi negatif bir şey de söylemiyorum kendisine. Ama avukatlık şaka değil. Oyuncak da değil. Sevmek sevmemek ayrı bir şey arkadaşlar. Seversiniz sevmezsiniz. Dediğim gibi yolu açık olsun. Zaten gelecekte çok büyük adam olacak. Göreceksiniz yani. Ee, Türkiye çapında büyük birisi olacak yani. Tanınmış birisi olacak. Ama kimse kusura bakmasın. Avukatlık çocuk oyuncağı değil. Üstünüze emanet ediyorsunuz yani. beş sene önce stajyerken ben ne demiştim? İsterse stajyer olsun ama davamıza inanan birisi olsun. Şimdi gene aynısını söylüyorum. İsterse stajyer, şu an birkaç tane avukat arkadaşla konuştuk. Ee, bir tanesi olacak gibi ama çekimlerden dolayı buluşamadık. Ee, buluşacağız. Stajyer değil tabii ki ama dediğim gibi benim için o da önemli değil. İsterse yeni mezun olsun gerçekten ama bizim davamıza gerçekten inanan birisi olmalı benim için. Benim kafamdaki olay o. O yüzden hiç kimseye ben şunu e, anlatmaya çalışmayacağım. Biri çıkıp geldiği zaman ve bu böyle son olan bir şey aslında. Hani tek olan bir şey değil. Her şey süper gidiyordu da ondan sonra tek bir tane olay oldu da böyle oldu falan değil. Ondan önce yaşananları anlatmayı düşünmüyorum. Ve hepsinin üstüne de birisi gelip de ya bunu herkes biliyor. Ya ben e, aslında işte geri şey yaptım. Tekrardan bir baktım, tekrardan gözden geçirdim, işte kaydırma yapmışım, meğer Allah varmış abi. Dendiği zaman şimdi kamuoyundaki insanlar anlamaz. Bilmiyorsunuz ki siz neler yaşandığını. Bak Diamond için aynı. İkinizi de takip et abi. İkinizi de takip et. Şey gibi Sago'yla Ceza. İkinizi de dinliyorum. Barışın. Oğlum insanlar siz ne yaşadıklarını bilmiyorsunuz ki. Anlatabiliyor muyum? Yani çok seviyorsanız siz barışın yani. Ya diyorum ya arkadaşlar. Sevmek sevmemek eyvallah. Ama herkes herkesle birlikte olacak diye bir kural yok ki. Tam birbirine düşman olmazsın. Birbirine füze atmazsın. Birbirine sallamazsın. Ama herkes herkesle birlikte olacak. Herkes herkesle arkadaş olmak zorunda diye bir kural yok ki. Yani seyredin, işinize bakın. Takılın işte yani. Keyfinize bakın arkadaşlar. Onunla barış. Onu... Abi nasıl olacak o iş? Ya diyorum ya bakın perde arkasında yaşananları bilmiyorsunuz. Bilmedikten sonra vay. İşte bak bunları bak bunları yaşıyorsun tamam mı? Bak bunları yaşıyorsun abi. Ve bak son bir aydır falan belki de hiç mesajlaşmamıştık biz.
Düşün. Zaten çok fazla artık bizimle takılmıyordu. Şeylerle falan, diğer işte o dayılarla falan takılıyordu. Zaten çok fazla mesajlaşmıyorduk yani. Bütün bunlar yaşandı. E onların üstüne bir de düşünsenize böyle böyle yaşı böyle şeyler yaşadığınız birisi bir de üstüne çıkıp ben Müslüman oldum abi deyince güvenir misiniz? Yani bak herhangi birisi olsa, herhangi biri olsa, mesela Jahrein olsa veya başka kim var Müslüman olmayan? Jahrein olsa diyelim. E, Hawking olsa, Jahrein olsa dese ki arkadaşlar ben Müslüman oldum. Çok bir şey değişmez hayatımda. Ha falan dersin. Özellikle Jahrein, çünkü Jahrein çok yakın arkadaşım da değil yani. Ha falan dersin, hayırlısı olsun dersin. Ama bu emanet ettiğin kişi yani. Neyse arkadaşlar. Hani <laughs> alın size çok drama istediniz, alın size drama arkadaşlar. Ne yapalım? Drama drama dediniz, dramadık.
Ee, şey Efe Aydal Burhi'ye bayağı alınmış, her yerden takipten çıkmış, yeni avukat arıyorum diye tweet çıkmış, video çekmiş Burhi neden tekrar Müslüman oldu diye.
Ne diyorsun?
Videodan benim anladığımda şey siyasete girecek, ondan Müslüman oldu olabilir yorumu.
Hayır ya, hiç alakası.
Hayır, hayır, videodaki şey o.
Ee, bunları söylüyor mu Efe Aydal? Ben işte onu şey yaptım, takipten çıktım falan diyor mu?
Birebir böyle yok, takipten çıktığını chatten buldular. Ee, şeyin tweet'i var.
Ha o zaman it's, it's, it's out o zaman. Dayı bayağı blokluyor blokluyor ya Burhi'yi.
Nasıl?
Evet.
Ne diyorsun ya?
Sadece takipten de çıkıyor. Tabii tabii blokluyor. Çok ciddiyim.
Ya videoda da şey iması var.
Burhi.
E, Burhi siyasete atılacak. Ümit Özdağ ile görüşmüş falan filan. Hani o da Ümit Özdağ da Müslüman olmayanları çok kadroda barındırmıyor. Ondan yola girmiş gibi bir ima var.
Harbi mi diyorsun?
Şaşırdım ben bir tık. Samimi bulmuyor yani şeye geçişini.
Ayıp etmiş o zaman.
Müslüman oluşunu.
Ayıp etmiş. Ya ben e, bizim arkadaş grubuna bir mesaj attı Burhi. Dedi arkadaşlar dedi bu ara garip bir süreçten geçiyorum dedi. İşte kendimi de pek iyi hissetmiyorum falan dedi. Ben hemen aradım. Dedim ne oluyor Kanzi falan. Anlattı işte. Dedim valla
Tamam da Burhi çok ağır bir olay yaşadı. Onun üzerine oldu ya bu. Konuşma mı?
sen dedim ne istiyorsan ona inanabilirsin dedim. Benim arkadaşım isterse dedim. Hare Krishna'ya tapar. Bana ne koyayım?
Bana söyledi hatta. Sen çok sıcak yaklaşmışsın. Hatta şey demişsin. Hani keşke ben de seninle beraber inanabilsem şey olsa.
Aa yani keşke ben de inanabilsem dedim. Ya Allah'a inanmak bence huzurdur yani. Ama inanamıyorum. İnanamıyorum, inanamıyorum.
Ağır bir olay sonrasında kendisi inanmadı.
İsterse dedim Hare Krishna'ya inansın dedim. Bana ne? Önemli olan bana empoze etmesin abi. Yani ben otururken durduk yere dal gibi gelip şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, şuna inanacaksın, buna inanacaksın derse olay çıkarırım. Onun dışında istediğine inanabilir. Ki zaten bir tane meme var ya böyle e, işte biz inklusif bir arkadaş grubuyuz diyor kızlar. Ama hepsi aynı kızların.
Hı hı.
Biz de racist'iz diyor. Arada sekiz kollu adam var. <laughs> Bilmem ne var. Erkek grubu yan tarafta. Karman çorman. Her telden adam olmalı. Ben hiç onlara takılmam.
Öyle demiyor diyenler Ümit Hoca'ya ateist olarak çok yaklaşamazsın. İyi sözünü kime söylüyor Efe Aydal? Çok zaten saklayarak da söylemiyor bunu.
Bana.
Yani böyle bir video çekmiş.
Üstüne hatta oradan o imanın çıkacağını düşünüp kimseye laf da söylemiyoruz gibi bir şey de diyor.
Sen Müslüman oldun diye recmedilmeni istiyormuş falan diyorlar, haberin olsun.
Ya abi ben benim tek kelime etmediğim olay dramaya döndü ya. Vallahi tek kelime konuştum mu aleyhinde falan konuşmadım yani. Neyse. Ya öncelikle şunu söyleyeyim abi. Kimsenin e, bu meseleden dolayı, benden dolayı falan e, Efe abiye şey yapmasını istemem. Böyle sataşmasını, saygısızlık etmesini, bir şeyler yazmasını, çizmesini istemem. Ben de öyle bir tavırda değilim. Ya ben şuna saygı duyarım. Ya ben işte senden uzaklaşmak istiyorum. Ee, işte çeşitli gerekçelerim var vesaire deyip böyle bir şekilde hani bana söylemiş olsa ya söylememiş bile olsa şu haline de saygı duymak lazım. Yani ille de hayır böyle bir tavır takınma. Yani ben peşinden şey yapacak da değilim. Ee, anlatabiliyor muyum? Adam görüşmek istemiyorsa, konuşmak istemiyorsa, uzaklaşmak istiyorsa buna saygı duymak lazım. Ya şey meselesine baktım ama ya pek farklı hakikaten, bak dedi ya bana mesaj attı. Kendisi de herhalde bundan olduğunu düşünüyor diye, bu Müslüman olma meselesinden diye.
Hı hı.
Vallahi bundan olduğunu düşünüyordum, evet. Ee, yani o Fatih Altaylı falan meselesi, ya baktım şimdi telefon mesajlaşmalarımdan Fatih Altaylı'yla şeye dayanıyor. Ee, on yedi Haziran iki bin yirmi dört. Yani bir yılın üzerinde vakit geçmiş. Hani o günden sonra da böyle bir soğukluk şey durumu olmadı. Yine yüz yüze görüştüğümüz olmuştu. Çok e, sık duruşma olmuyordu İzmir'de artık. Onları bertaraf etmiştik önceki meseleleri. E, o yüzden yüz yüze pek görüşmüyorduk, evet. E, şey dediği doğru. Yani evvelinde bir aydan uzun süredir mesajlaşma da e, olmamıştı. Ya şeye saygı duyarım. Bak böyle bir şeyi ya doğru bulmaz. E, çünkü geçmişte beraber düşünüp eleştirdiğimiz e, pek çok husus vardı din konusunda. Şimdi çok da böyle sık görüşmediğim, bu süreçten haberdar değildi Efe benim e, şey meselemden. Yani tekrardan işte sorguladığım falan filan bu e, mevzulardan haberdar değildi. Dolayısıyla bir anda duymuş oldu. E, hatta başka insanlar önce yazmış video yanıtlarına falan. Ben de yayınlarda çok az az dile getiriyordum. Biliyorsunuz böyle açıktan ilan eder gibi.
Bize de gruba bir kere yazdın ya. Gruba da.
Bir kere yazdım aynen.
Hı hı. Hiç de konuşulmadı.
Bir kere yazdım. Evet, Jago şey yapmıştı. Abi bundaki amacım da şu. Yani ben bununla böyle tekrardan gündeme gelmeye, popüler olmaya çalışmıyorum bu inanç mevzusunu. Ben inançsızken de diyordum bu şahsi bir mevzudur, mevzudur diye. Şu anda da yine aynı şekilde yaklaşıyorum. Şahsi bir mevzu. Yani e, Efe'nin de şeyine saygı duyarım. E, abi güvenemez. E, şey yapamaz. E, ya uzaklaşmak ister. Doğru bulmaz. Tamam mı? Ben hani şey yapmak istiyorum der. Mesafe koymak istiyorum der. E, başım gözüm üstüne. Ona saygı duyarım yani. E, ama yani hakikaten evvelinde böyle kavgalı olduğumuz, şey yaptığımız bir mevzu da yoktu. Ya o şey meselesine de baktım işte. Bir yılın üzerinde bir vakit geçti. Orada da ben yalancı çıkardığımı, şey yaptığımı, hani öyle bir şey hatırlamıyorum. Yani şimdi Diamond'la olan falan mesajlaşmama da baktım. Ee, ya neyse bunları çok açmak da istemiyorum da çok böyle bu nedenlerden gibi de gelmiyor bana. Ama <clears throat> velev ki sadece bundan dolayı olsun. Ee, dediğim gibi yani saygı duymaktan başka yapacak bir şey e, yok. Kendi tercihidir.
Eyvallah. Ama şöyle bir durum yok. Onu söyleyeyim. Ee, yok siyasettenmiş, şeydenmiş. Abi vallahi böyle bir mesele yok. Yani ben e, o ha, o o karakterde biri de değilim.
Ben şahidim o konuda, dün de konuştum. Şahidim. Kimsenin de öyle düşündüğünü düşünmüyorum.
Ümit Özdağ'la Zafer Partisi'yle falan alakası yok. Ya Zafer Partisi'nin vekil çıkarıp çıkaramayacağı meçhul. Yani ben şeyi mi düşüneceğim? Beni milletvekili adayı yapacaklar, bilmem ne yapacaklar falan. Ben parti üyesi bile değilim. Ee, bırak şeyi. Yani adaylığı bilmem neyi. Yani siyasetle falan hiçbir e, alakası olan bir durum değil. O karakterde biri de değilim.
Vay. Hele hele. Hele hele. Neler var neler gördünüz değil mi? İddialar çok iyi. İddialar inanılmaz abi. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani yapılan şey eğer doğruysa bu arada, Efe Aydal'ın söyledikleri doğruysa çok creepy. Yani ew, weird.
That's weird.
That's so weird. Ama bir yandan da Efe Aydal'ın da bu yaptığı bence doğru değil. Abim yaşındasın ama doğru değil ya. Ben bu konularda dediğim gibi biraz daha Seda abla gibi düşünüyorum. Aynı ortamda bulunduysam, yediysem içtiysem, geçmişim varsa, arkadaşımsa böyle bir şeyi ortaya sunmam ben. Hele ki böyle kariyerinin belki de önüne geçebilecek bir iddia ile ortaya çıkmam. Kim ne derse desin ben yapmam. Bana ters. Benim raconuma ters abi. Bilmiyorum. Kendisi bilir. Ona saygı duyuyorum tabii ki de. Ama benlik değil yani. Ew. Miden oldum. <laughs> Bilginiz dahilinde olsun. İddialar doğruysa tabii dediğim gibi. Burhi'den bir açıklama gelmedi. Ben görmedim. Eğer gelirse buraya bir yere not düşerim.
Buraya bir ekleme yapmak istiyorum arkadaşlar. Daha deminki kesitler kısmında gördüğünüz Burhanettin Mumcuoğlu'nun yani Burhi'nin açıklaması var. Edit sürecindeyken gördüğüm bir kesitti, o yüzden buraya alıp koymuştum. Açıklamasını da öğrenmiş olduk zaten. Ee, artık yorum size kalmış durumda. Biri diyor ki işte sadece bu yüzden değil, işte bu aslında bardağı taşıran son damlaydı diyor. Diğeri diyor ki kesinlikle siyasi bir amaçla ilgili değil. Bu benim yeniden Müslümanlığa dönüşümle ilgili bir şey. Ben samimiyim bu konuda diyor. Artık size kalmış arkadaşlar. Kime inanacağınızı seçmek, hangi tarafta yer alacağını size kalmış durumda. Bu konudan da bir bahsedeyim dedim. Ekleme yapayım dedim. Yani gördünüz, Burhanettin'in de açıklaması var aslında. Ben bu ses kaydını aldığımda yoktu. Bunu da e, söyleyeyim dedim. Araya gireyim dedim. Yırtık da ondan çıkar gibi oldu biraz ama. Neyse. Şimdi devam edebilirsiniz.
Ee, Jahrein'in konuyla ilgili birkaç açıklamasını gördüm. Biraz daha Burhi'nin yanında gibi hissettim. O minvalde cevapları var. Sanırım Efe Aydal'ı ekarte etmeyi planlıyor. Bir açıklama gelirse Efe Aydal'dan Jahrein'e, Jahrein'in kimin tarafında olacağı belli. Hislerimde yanılmam ben. Efe Aydal'ın da bundan sonrasında yapacağı açıklamalar çok önemli bence. Bence hatta hiç açıklama falan yapmamalı. Burhi'yi karşısına aldı, bir de Jahrein'i almasın derim. Bilmiyorum. Yani öyle. Şu anda bu olaylar konuşuluyor. Ben de ne duyuyorsam onu söylüyorum. Yani elçiye zeval olmaz.
<laughs> Sırf bu yüzden milletvekili olabilmek için aman şu adamın da ladarına takılmayayım da camide yanında durayım da işte yükseleyim de mevkim artsın da gibisinden partiye girmek için ve girdikten sonraki hedeflerine ulaşabilmek için yapılmış bir plansa bu. Yani bu işe dini alet etmişse diyecek bir şey yok. Ben artık insanların vicdanına, kamuoyunun vicdanına bırakıyorum bu işi. Din böyle şeylere alet edilmez. Din içten gelen bir şeydir. İnanmıyorsan inanmıyorsundur. İnanıyorsan inanıyorsundur. Ortası yoktur yani. Şimdi inanayım sonra inanmam. İşte on yıl sonra bakarız. beş yıl sonra bakarım. E, dün inanıyordum bugün inanmıyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Kendinize gelin abi. Bir gün sonrası değişmez fikirler. Hele ki belli bir yaştan sonra. Öyle yani bu konulardan da bahsedeyim dedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım dramamızı sevmişsinizdir. Bugün de böyle bir video olsun dedim. Hem de Tuna ile ilgili son dakika gelişmesinden bahsedeyim dedim. Tuna'yı seven çok insan olduğunu da biliyorum. Benim takipçim olan. Sizleri de haberdar edeyim dedim arkadaşlar. Yani öyle. Başka podcastlerde, başka dramalarda veya incelemelerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hep mutlu kalın ve hoşça kalın.